Şöyle bir bebek pantolonu var bakın. Bu 15.99'muş. Şöyle güzel bir takım var. 19.99. Yine şöyle bir takım var.
Yani İspanya bu konuda
17.99.
biraz daha benim tespit ön planda.
Bu ikili pijamalar 22.99. Çok güzel mont var. 22.99. Bakın şöyle uzaklaştırayım. Yine böyle takımlar. Bakın şu üçlü takım.
Bazı bölgelerde
Şöyle üçlü body takımı var. Bu da 24.99'muş.
Eğer bir varsa yanında mutlaka
Kazaklar 12.99.
İspanya'da numaralardan.
Yine böyle bir takım var. Bakıyorum. 19.99. Şöyle çok güzel eşofman takımı var. 25.95'miş. Şöyle var. Bakın.
İşte böyle böyle
Bunlar bebek takımları 15.99. Şöyle tulumlar var. Bunlar da 13.99'a düşmüş. Bakın. Yine küçük çocuklar için var. Bunlar az kalan ürünler sanırım. Mesela şunun fiyatı 10.99'muş. Yine bakın şöyle kalın kışlık pantolon. 2.99'muş şu. Çok da güzelmiş. Evet, bunu alabilirim. Kız çocukları için takımlar var. 24.99. Çok güzel bir takım. Bakın şöyle. Şöyle peluş mont var. Bakın bunlar da 22.99. Kazaklar 14.99. Kazak daha, o da 12.99'muş. Şu pijamalar diyeyim, pantolon 17.99. Yine burada az kalan ürünler sanırım. Sayılı ürünler. Şu üçlü pijama takımı var. Bunlar 17.99'muş. Şöyle bereli takım var. Bu da hemen bakalım. 14.99'muş. Böyle bebek takımları var. Yine bebek ürünleri var. 19.99. Şurada biraz daha genç çocuklar için bakın şu mont 39.99'muş. Bayağı kalın. Pantolonlar var. Pantolonlar 19.99. Şöyle uzun sivitler var. 19.99. Yine şöyle lacivert bayağı bir kalın mont var. 39.99.